Nasıl olduğunu Hülya Hanım, geçti mi ağrı?
Ay yok, iyice arttı. Kahve de işe yaramadı. Bugün toplantı vardı, o nedenle böyle oldu.
Ağrı kesici getirdim Hülya'cığım. Sabahtan sinyalini vermişti başın. Ben anlamıştım. Ya tüh, keşke gelmeseydim bugün işe.
Ay bensiz bir şey becerebiliyormuş gibi konuşma Bahadır. O kravatı da çıkar demedim mi ben sana? Ay haz etmediğimi söylemiştim. Ay Aslı sen de bırak Allah aşkına.
Hani annem bir yandan, sen bir yandan. Hay Allah. Sahi nasıl oldu annem?
Aynı Bahadır Bey yataktan çıkmıyor. Aslı, fırında yemek var. Koş. Koş.
Yemek yedi mi peki?
Yok, yemedi.
Başın daha iyiyse ben bir anneme bakayım mı hayatım?
Git tabii git. Bak annene. Aysel. Sen dur. Annem sahiden de bugün hiçbir şey yemedi mi?
Yemedi.
Allah Allah. Bu nasıl bir hastalıkmış böyle? Bir anda yatak döşek etti.
Zaten kalbi sıkıntılı biliyorsunuz.
Yani öyle de. Ya ne bileyim daha düne kadar cemiyete, açılışlara giden kadın bir anda kötüleşti. Hani insanın aklına da bin bir türlü şey gelmiyor değil. Acaba gerçekten hasta mı değil mi diye. Senin bilip de bize söylemediğin bir şey var mı Aysel? Ha?
Yani ne saklayayım Hülya Hanım? Yani işte hasta Hülya Hanım. Bir isteğiniz yoksa ben mutfağa kadar gideceğim. Ocakta yemeğim var da.
Git tabii. Git.
Efe, babam bizi gezdiriyor mu tekneyle oğlum? Levent şuna bakar mısın? Şapka nasıl yakıştı? Kaptan mı oldun sen?
İnat ettin hastaneye gitmeyeceğim diye. Böyle iyileştir mi yatarak?
Hastane havası beni daha kötüleştiriyor. Ben iyiyim Bahadır. Ay, var mı üstüme oğlum? Sen hastaneyi falan boş ver de. Ne yaptın Levent'le ha? Konuşabildin mi kardeşinle?
Aradım aradım ama açmıyor. Yani her zaman bakmıyor telefonuna biliyorsun. Bazen açık bile olmuyor.
Kayınvalidelerin en güzeli bugün nasıl acaba? Anneciğim sabah işe giderken çok kötüydünüz, merak ettim sizi.
Oh, çok kötüyüm. Hala hiç halim yok kızım.
Hayatım, sen kime ulaşamıyordun?
Annem Levent'e haber vermemi istemişti de. Ama açmıyor. Yani kim bilir hangi marinada. Açsa da geleceğinden şüpheliyim zaten.
Benim oğlum hasta olduğumu öğrenirse gelir. Yapmaz öyle şey. Hasta olduğumu bilip de gelmeyecek ha. Bu mümkün değil.
Anne, Levent arıyor.
Sahi mi?
Alo? Ya Levent neredesin? Sesini duyan cennetlik. Bir uğultu var sanki. Neredesin?
Teknedeyim ya ondandır. Annem nasıl oldu?
Yani nasıl olsun? Hasta işte yatıyor.
Çok kötüyüm. Gelsin bir an önce.
Bak bak bir an önce gelsin diyor.
Bu bölgede çekmiyor. Yarın sabah oradayım.
Ne dedi Bahadır? Geliyor mu?
Kapamak zorunda kaldı ama iyi haber. Yarın buradaymış anneciğim. Gözümüz aydın.
Allah'ım, Allah'ım güzel Allah'ım şükürler olsun.
Ben gidip bir üstümü değiştireyim anne. Şu kravatı falan bir atayım üstümden.
Tamam, sen git istirahat et oğlum.
Bakın anneciğim, şükürler olsun oğlunuz geliyor. Nihayet kavuşuyorsunuz.
Sağ ol kızım. Hadi sen de git dinlen. İşten geldin, yorgunsundur. Hadi.
Teşekkür ederim anneciğim, çok sağ olun.
Allah'ım, Allah'ım güzel Allah'ım. Oh, şükürler olsun. Şükürler olsun.
Levent'i aradığından benim niye haberim yok Bahadır ha?
Hayatım söyleyecektim ama fırsatım olmadı.
Bu atlanacak bir şey mi Bahadır? Bak üstelik adam geliyor. Gitmez kalırsa, bir de üstüne şirkette olanları öğrenirse başımıza neler geleceğinin farkında mısın?
Sen boşuna endişe ediyorsun. Levent'i bilmiyor musun? Annemin iyi olduğunu öğrenir öğrenmez çeker gider. Hem biliyorsun o olaydan sonra bu evde bir saniye bile durmaya tahammülü yok.
Onu bunu bilmem. Gelir de şirkette olanları öğrenirse önce sen yanarsın, anladın mı? Ben defalarca kendimi senin için ateşe attım ya. Defalarca. Peki ya sen ne yaptın? Bak gözünde zerre kadar değerim yok benim.
Ya canım güzel karıcığım deme öyle. Ya sana nasıl değer verdiğimiz...
Konuşma. Göster verdiğin değeri Bahadır. Bundan sonra attığın her adımdan haberim olacak, anladın mı? Çıkar şu kravatı.
Gel. Ay sen misin? Hülya geldi sandım bir an.
Ay kalkmayın hanımım. Ay sizi bir ayakta görürler.
Oh.
Ay vallahi oyunumuz şapadanak çıkar ortaya.
Ay yat yat fenalık geldi vallahi. Biraz oturayım şöyle. Of. Ya şu filmlerde, dizilerde oyuncular nasıl rol yapıyor? Ay vallahi çok zormuş ha.
Ay hanımım siz de yani değil mi oyunculara taş çıkarttınız. Türkan Şoray gibi oynadınız vallahi. Bir ara ben bile hastalandınız zannettim.
İlahi Aysel. Sen benim artistliğimi falan boş ver. Aysel, oğlum geliyor, oğlum. Ah, yıllar sonra Levent'ime, göz bebeğime kavuşacağım düşünsene. Of Allah'ım, Allah'ım ne olur dönmesin bir daha dönmesin, gitmesin.
İnşallah hanımım. Güzel Rabbim o yaptığınız iyilikleri önünüze getirsin. O melek kalbinizin yüzü suyu hürmetine her şey gönlünüzdeki gibi olsun. Kurban olduğum Allah'ım.
Sağ ol Aysel. Mutfakta hazırlıklar tamam mı?
Tamam tamam, bir iki bir şey kaldı.
İncir uyutmasını unutma sakın ha. Levent'im bayılır biliyorsun.
Unutur muyum hiç? Hem de Aslı aktardan alacak, marketten değil.
Ay, ay yaşayasın. Hazır ortalık sessizken şu odaya bir bakalım. Eksik gedik var mı?